Devlet Televizyonu E R T bir Türk şarkısıyla bugün yayınını açmış. Herkes bir anda aa, Türk şarkısıyla bunları açtı. Aynı saatlerde Yunan Silahlı Kuvvetleri gayri askeri statüdeki adaların etrafında Navtex ilan etti. Ve ben burada silahlı eğitim yapacağım dedi. Buna ne diyeceksin? Bunu biz duyurmasak hiç kimse duymayacak. Şimdi ya biz depremle mücadele ediyoruz. Yunan Adalar Denizi'nde, Ege Denizi'nde harekete geçti. Tatbikat yapmaya kalkıyor. P K K'nın siyasi uzantısının bilmem ne şeyi olan adam. Diyor ki ikinci ordu, bakın dikkat edin. İkinci ordu niye deprem bölgesine bütün personeli toplamıyor diyor. İkinci ordu kim? Pençe Kilit Harekatı'nı yapan ordumuz bizim. P K K'nın inlerine gelen ordumuz. Sınır ötesinde bulunan ordumuz. Suriye'de bulunan ordumuz. Bunları boşaltacağız yani. Bunları boşaltacağız. Bundan bir iki saat kadar önce. Gene Türkteks'e yayınladık. The Economist bir manşet attı. Ne diyor biliyor musunuz?
Ne diyor? Ben görmedim.
Diyor ki Türk ve Suriye hükümetleri bu depremde baş edemez diyor. Senaryoyu söylüyorum. Sivil hükümet baş edemez. Darbe yapılsın. Vesaire gibi böyle kendi kendilerine bir şey. Yani ne demek ya hükümet baş edemez? Dışarıdan ya da içeriden müdahale olması lazım diyorlar.
Tanka bile gerek kalmadı manşetini ve karikatürünü de herhalde bunların içine dahil edebiliriz.
Evet.
Sinsice ironi yapmış gibi gözüküyorlar.
Daha depremin birinci günü P K K Öncüpınar Karakolu'na saldırdı. Roketlerle. İkincisi Yunanlı gemileri oradan çek. Doğu Akdeniz'e getir. Ben orada karasularını arttıracağım. Şimdi de Navtex ilan ediyorum. Tatbikata başlıyorum. Silahlı tatbikat hem de silahlı eğitim diyor. Bizim, bizim gerçekten çok uyanık olmamız lazım.
Evet.
Melda Hanım, yani bugün uyanık olma günüdür.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri U S S George Bush uçak gemisini Türkiye'ye gönderme kararı almış.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
E nasıl yardım edecekse onu devlet bilir herhalde.
Tüm bu anlattıklarınızın üzerine bunu da ekleyelim ve düşünelim mi?
Nasıl? Hayır, devlet, dev, devleti yönetenler bunu değerlendiriyordur. Demek ki devlet, devleti yönetenler bu uçak gemisinin uçak gemisine ihtiyaçları olduğunu düşünüyorlar.
Bu aynı Amerika burnumuzun dibine cephaneliğe çeviren Amerika değil mi?
Evet, vallahi bilmiyorum yani nasıl değerlendirilir onu bilmiyorum. Şimdi bugün bana e, bir Libya'dan e, bir video göndermişlerdi. Libya'dan gönderilen videoda işte sismik araştırmalar yapmak için kara üzerinde, deniz üzerinde de sismik dalgalar gönderiliyor. Bu işte bu dalgalar petrol, doğalgaz bulunumu için ama bunu yükselttiğiniz an depremler de oluşturabiliyor diye bir Amerikalı bilim adamının e, şeyi vardı. Kısa bir e, TikTok videosu e, yayınlanmış. Onu Arapçaya çevirmişler falan. İşte böyle enteresan şeyler. Ben bilemem tabii. Ben jeofizikçi, jeo, jeoloji, jeoloji mühendisi falan değilim. Onun için de bilmediğim işler hakkında konuşmam. Ama neticede Türkiye'de çok büyük bir deprem oldu. Çok büyük bir deprem değil. Dünyadaki en büyük deprem oldu ve e, neticede biz etkilendik. Etkileniyoruz.
Yani bunun etkileri on yıllar sürer. Bakın öyle kolay kolay değil. on yıllar sürer Türkiye'nin bunu tekrar toparlayabilmesi. Çok büyük bir, çok büyük bir felaket bu.